Gençlere, özellikle ergenlere 5 önerim var. Birincisi, yoğun içerikli makyaj malzemeleri kullanmayın. Fondöten, pudra, kapatıcılar gibi. Eğer ki kullanırsanız çok iyi temizlemeniz gerekiyor. İkinci önerim, sivilcelerinizle kesinlikle oynamayın, yolmayın, koparmayın. Eğer oynarsanız iz kalabilir, leke kalabilir ya da sekonder bakteriyel enfeksiyona neden olabilirsiniz. Üçüncü önerim, yüzünüzü günde 2'den fazla yıkamayın. Eğer cildiniz kuru ya da normal ise akşamları temizleme jeliyle yıkamalısınız. Sabah da sadece suyla yıkamanız yeterli olur. Eğer ki karma ya da yağlı cilt tipiniz var ise sabah akşam cilt tipinize uygun bir temizleme jeliyle yıkamanız yeterli olacaktır. Dördüncü önerim, yoğun içerikli peeling ürünlerini çok fazla kullanmayın ve çok sık kullanmayın. Eğer ki bunu yaparsanız bir süre sonra yüzünüzde kızarıklık, yanma, batma, kaşıntı gibi yan etkiler görebilirsiniz. Beşincisi sika kremler. Bunu çok sık duyuyorum. Sika kremleri günlük nemlendirici gibi kullanmayın. Çok yoğun içerikli iyileştirici kremler, biz bunları sadece bazı işlemler sonrası yenileyici olsun diye veriyoruz. Sürekli her gün kullandığınızda gözeneklerde tıkanma, komedon, akne oluşumuna neden olabilirsiniz. Bu saydığım 5 öneriye dikkat ederseniz sizin yaş grubunuzda çok sık gördüğümüz sorunları yaşamazsınız.